Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde canlar, ismin yerini tutan sözcükleri işleyeceğiz. İşleyeceğimiz kaynağımız, kullanacağımız kaynağımız Benim Hocam Yayınlarından çıkan 5. Sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır canlar. Siz de benim anlatımlarımı bu kitaptan takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linkten kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hadi gelin beraber konumuza başlayalım. Sevgili 5. sınıflar, ilk defa işleyeceğiniz bir konuyu beraber harika bir şekilde öğreneceğiz. Hazırsan dikkatli bir şekilde beni dinlemeyi unutma ve güzel bir şekilde konumuzu anlayalım canlar. İsmin yerini tutan sözcükler. İsmin yerini tutan sözcüklerin 4 tane çeşidi var arkadaşlar. Bunları dikkatle inceleyeceğiz. Kişi isimlerinin yerini tutabilir. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutabilir. İsimlerin yerini belirsizlik yoluyla tutabilir. İsimlerin yerini soru yoluyla tutabilir arkadaşlar. Bu 4 tanesini şimdi size detaylıca anlatacağım. Siz de beni dikkatlice dinleyip konuyu harika bir şekilde öğreneceksiniz. İşte bu kadar. Kişi isimlerinin yerini tutan sözcükleri hemen inceleyelim. Kişi isimleri yani Ahmet, Mahmut, Osman, Kamil neyse yani bir insanın isminin yerini tutacak, tamam mı? Kişi isimlerinin yerini tutan sözcükleri ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcükleri kişi isimlerinin yerini tutar canlar, tamam mı? Biz sinemaya gittik ve çok güzel bir film izledik derken biz dediği orada birden fazla bir insan topluluğu var değil mi? Onların isimlerinin yerine kullanmış. Onlar ödevlerini zamanında bitirdiler. Yani onlar dediği orada insanlar var değil mi? O kişilerin isimlerini söylememiş de onlar demiş genel olarak. Sen kitabını yanında getirmişsin. İşte Ali kitabını yanına getirmişsin dememiş de sen demiş. Sen kitabını yanında getirmişsin. Bak yine ismin yerine kullanıldığı kişi isminin. Ben bu filmi daha önce izledim diyor arkadaşlar. Burada da yine ben sözcüğü kişi yerine kullanılmış. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcükler. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcüklerdir. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar sözcükleri isimlerin yerini işaret yoluyla tutar. Bu gerçekten çok güzel olmuş diyor. Mesela diyelim ki bir resim var. Resim güzel olmuş demiyorsun da bu diyorsun. Bu dediğin şey nedir? O resimdir değil mi? Veya yemek. Bu çok güzel olmuş. Güzel bir yemek yedim mesela. Yemeğin ismini söylemiyorsun da ne diyorsun? Bu çok güzel olmuş. Veya bir çikolata değil mi? Bu şekilde. Yani isimlerin yerini işaret yoluyla bu, şu dediği şey aslında orada kastettiği bir nesne var değil mi? O yere düşünce kırılmış olabilir. Bardak yere düşünce kırılmış olabilir dememişsin de o yere düşünce kırılmış olabilir demişsin değil mi? Bardağın yerine kullanmışsın sonuçta.
Şunlar yeni raflara yerleştirilecek. Yani kitaplar var diyelim ki raflara diziyorsun. Ama demiyorsun ki işte şu kitap, bu kitap, şu kitap demiyorsun da ne diyorsun? Bunlar. Bunlar dediğin şey aslında kitaplar değil mi? Bu şekilde canlar. Bunlar şimdiye kadar gördüklerimden güzeldi derken bir şey görüyorsun. Gördüklerin daha önceki gördüğün şeylerden daha güzelmiş nesnelerden. Ama isimlerini söylememişsin nesnenin de bunlar demişsin. Belki çok sayıda söylemeye çok zaman alacağı için bunlar dediğinde hepsinin tamamını kastetmiş oluyorsun değil mi? Uyarı. O ve onlar sözcükleri insan dışındaki varlıklar ya da kavramları karşıladığı zaman isimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcük olur. İnsanları karşıladığında ise kişi isimlerin yerini tutan sözcük olur. Yani o ve onlar sözcüğü hem insanların yerine kullanılabilir diyor canlar, hem de insan dışı nesnelerin yerine de kullanılabilir diyor. Bakalım o seninle tanışmak istiyor derken Ali seninle tanışmak istiyor mesela değil mi? İnsan isminin yerine kullanılmış. O zaman burada kişi isminin yerine tutmuş, tamam mı? O uzun süre dolapta kalınca bozulmuş. Mesela bir yemek var, yiyecek var değil mi? Dolapta uzun süre durmuş ve bozulmuş. Oradaki dolapta duran şey bir insan mı? Hayır, değil. Ondan dolayı arkadaşlar burada da isimlerin yerini işaret yoluyla o dediği şey belki bir domates değil mi? Yumurta, belki çikolata değil mi? Olabilir. Evet, bu şekildeydi canlar bu da. İsimlerin yerini belirsizlik yoluyla tutan, adı üstünde belirsizlik, yani tam net olmayacak. Bakalım. İsimlerin kesin olarak karşılamaya, isimlerin yerini belli belirsiz bir şekilde tutan sözcüklerdir. Başkası, hepimiz, birkaçı, hiçbiri, bazıları, kimileri, birileri, şey, hiç kimse sözcükleri isimlerin yerini belirsizlik yoluyla tutar demiş canlar, tamam mı? Örnek, öğrencilerden bazıları derse geç kaldı. Hani net olarak Ali Veli demiş mi? Dememiş değil mi? Bazıları demiş. Genel bir ifade kullanmış. Belli değil ama kim oldukları. Gelenlerin hiçbiri beklediğimiz kişi değildi derken yine burada da hiçbiri dediğinde yani orada bir kişi söylememiş de değil mi? Hiçbiri, yani kim olduğu belli değil. Belirsizlik yönüyle tutuyor ama yine o insanların yerine kullanılmış. Orada garip bir şey vardı derken yine aynı şekilde hepimiz seninle aynı düşünüyoruz derken yine oradaki kişilerin hepsini söylememiş de hepimiz demiş yani. Genel bir ifade kullanmış ve kim olduğu belli değil bu aynı düşünenlerin, değil mi? Belirsizlik anlamı katmış canlar. İsimlerin yerini soru yoluyla tutan sözcükler, isimlerin yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Ne, kim, nereye, kime, hangisi, kaç, Gibi sözcükler isimlerin yerini soru yoluyla tutar. Bu soruları öğrenelim canlar. Örnek, az önce kim kapıyı çaldı? Ali çaldı dedik mesela, isim değil mi? İsmin yerine kullanmış yani. Kalemlerden hangisini sana ait? Şu bana ait dediğin zaman ne oluyor yine? Gördüğünüz gibi ismin yerini soru yoluyla tutmuş arkadaşlar. Önemli bir uyarımız var. Soru bildiren sözcük isme soruluyor ve ismi etkiliyorsa ismi soru yoluyla belirten sözcük olur. Bunu daha önceden işlemiştik, ismi soru yoluyla belirten sözcükleri. Eğer bir isimden önce gelir ve ismi belirtirse ismi belirten sözcük oluyor. Ama önünde bir isim yoksa o zaman nedir arkadaşlar? İsmin yerini soru yoluyla tutan sözcük olmuş oluyor. Bakın mesela örnek, hangi elbise güzel? Burada elbise sözcüğü bir isimdir değil mi? Ve isimden önce gelerek onu belirtmiş mi? Evet, bak burada isme sorulmuş ve ismi belirtmiş arkadaşlar. Buradaki ismin yerini tutmamış. Ama şöyle deseydi, hangisi güzel deseydi, elbiseyi kullanmasaydı o zaman ne olurdu canlar? İsmin yerini soru yoluyla tutmuş olurdu. Şimdi etkinliklerimizde konuyu daha da güzel pekiştiriyoruz. Aşağıdaki cümlelerde ismin yerini tutan sözcük olup olmadığını belirleyerek uygun alanı işaretleyin demiş. Bizden ne sakladığını bilmiyorum derken biz sözcüğü var arkadaşlar. O zaman burada var. Arabayı bu sokağa park etmiş derken burada herhangi bir şekilde ismin yerini tutan bir sözcük var mı? Yok canlar. Kırmızı biberlerden bazıları acı olabilir derken bazıları derken biberleri kastediyor değil mi? O zaman biberlerin yerine kullanılmış arkadaşlar. Burada da ismin yerini tutmuş. Arkadaşlarına birkaç saat sonra kavuşacaksın derken burada da yine yok canlar. Herhangi bir şekilde bir ismin yerini tutmuş bir sözcük yok ama ismi belirten sözcük deseydi olurdu. Geldik diğerine. Denizler kirleniyor, onları insanoğlu yok ediyor derken arkadaşlar onları ifadesi yine burada. Onları dediği şey denizleri kastetmiş. Denizlerin yerine kullanılmış. İsmin yerine kullanıldığı için canlar burada var. O gün misafirlere çiğ köfte ve ayran ikram etmişti derken burada da yine herhangi bir şekilde ismin yerini tutan bir sözcük yok canlar. Dünyayı güzelleştirmek için herkes el ele vermeli derken burada herkes sözcüğü var arkadaşlar. Belirsizlik olarak yerini tutmuş arkadaşlar. Belgisiz olarak değil mi? Bahçenin etrafında beyaz zambaklar vardı derken burada da yine yok arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ismin yerini tutan bir sözcüğümüz yok burada. Albümdeki şarkılardan en çok hangisini beğendin? Bak hangisini dedi, hangi şarkıyı kastediyor değil mi? Orada şarkının yerine kullanılmış. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada ismin yerini tutan bir sözcük var diyoruz.
Güvercinlerden biri gelip başına kondu derken orada biri dediği şey aslında güvercini kastediyor. Onun yerine kullanılmış. O zaman burada var canlar. Çay bardaklarını şuradan alabilirsiniz derken şuradan dediği yer mesela tepsiden, çekmeceden değil mi? Bir yeri kastediyor. Yani orada bir yerin yerine kullanılmış. Bir ismin yerine kullanılmış. Bu sebeple burada var canlar. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar demiş. Evet yatar ama burada herhangi bir şekilde ismin yerini tutan bir sözcük yok canlar. Geldik. İkinci etkinliğimiz. Dikkatli yapıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde kişi isminin yerini tutan sözcük varsa tik işareti koyunuz demiş. Kişi yani insan yerine kullanılacak. Onları çöpe dökmelisin demiş. Onları dediği şey çöp yani. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Bir insanın yerine kullanılan bir sözcük yok değil mi? Devam ediyoruz ikincisine. Say beni, sayayım seni. Ben, sen değil mi? Burada var. Bana verdiğin kitap güzeldi derken bana yine bir kişinin yerine kullanılıyor canlar. Burada da var. Okudum ama şurayı anlamadım derken burada yok arkadaşlar. Burada ismin yerini işaret yoluyla tutuyor diyebiliriz ancak. Yani kişi ismi değil buradaki. Kişi değil, işaret yoluyla var, tamam mı? Ona bu olaydan bahsettin mi? Ona dediği burada bir kişi değil mi? Ali, Ahmet'e, Ayşe'ye değil mi? Burada var canlar. O zaman bunu işaretledik. Biri bisikletimi bahçeye bırakmış. Burada ismin yerini belgisizlik yönüyle, belirsizlik yönüyle tutan var ama kişi isminin yerini tutan bir sözcük yok arkadaşlar. Evet geldik. Size seve seve yardım ederim derken size ifadesi burada var arkadaşlar. Bulaşıkları makineye hanginiz yerleştirdiniz? Burada soru yoluyla tutmuş. Mama yemiyordu, onu veterinere götürdük. Zaten burada yani bir insanı <laughs> veterinere götürülmeyeceğine göre o zaman burada da yok. Yarın sana kahvaltıya geliyoruz derken sana burada bir kişi değil mi? Ayşe'ye, Fatma'ya, Ahmet'e kahvaltıya gidiyoruz. Bu eczanede yıllarca çalıştı derken burada da yok arkadaşlar. Onlar dünyanın en önemli bilim insanları derken burada bilim insanlarının kişilerin yerine onlar ifadesi kullanmış canlar. Hemen işaretledik ve bu sayfamızı bu şekilde tamamladık canlar. Şimdi devam ediyoruz. Diğer etkinliklerimizle burada bol bol etkinliğimiz var canlar. Bu etkinlikleri harika bir şekilde izlerseniz siz de hatta kendiniz bence durdurun. Çözün sayfayı, konuyu dinlediniz ya, durdurun, çözün. Ardından benimle beraber kontrol edin. Bakalım, inceleyelim. Hepsini de doğru yapmışsan yoruma yazmayı unutma. Hocam ben hepsini doğru yaptım diye lütfen belirt, olur mu? Aşağıdaki cümlelerde isimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcüklerin altını çizin demiş. İşaret.
İmzalamadan önce bunu dikkatle okuyalım. Bunu dedi belki bir sözleşme değil mi? Bunu mesela orada sözleşmenin yerine kullanmış diyebiliriz mesela. Daha önce böylesini hiç görmemiştik derken burada böylesini, böylesini dedi. Orada bir şeyin yerine kullanılıyor yani. Karadeniz gezisinden dönerken şunu almıştım derken yine şunu. Mesela oradan belki bir hediyelik eşya aldı. Onun yerine kullanmış değil mi? İşaret yoluyla tutuyor ismin yerini. Onları buzluktan birkaç dakika önce çıkardım derken mesela diyelim ki bir yemek var. Onları derken yine yemeklerin yerine kullanmış mesela değil mi? Kardeşine bunlardan birini hediye edebilirsin derken bunlardan yine bir sürü hediye var mesela önünde. Bunlardan birini hediye edebilirsin diyor. Hediyelerin yerine kullanmış. Tek tek hediyeleri söylememiş değil mi burada? Tatlı tatlı ötünce onu kafesten çıkardık. Onu dediği şey mesela kuş değil mi? Kafeste öten ne olacak başka? Kuşu ne yapmış? Kafesten çıkarmış. Voleybol topunu şunlar almıştı derken yine şunlar derken arkadaşlar bu da aynı şekilde bir işaret yoluyla tutuyor. Kamp çadırımızı buraya kurabiliriz derken buraya yeri söylemiyor da buraya diyor değil mi? İşaret ediyor orayı. Burada da yine var arkadaşlar. Baharat kattıktan sonra onu tepsiye yerleştirebilirsin derken onu yine onu tepsiye yerleştirdiği şeyin yerine börek mi var artık, pasta mı var, kek mi var, ne yiyecekler bilmiyoruz. Onu dediği şey o burada. Çocuklar hemen oradan uzaklaşsın derken arkadaşlar burada oradan ifadesi nedir canlar? Bir yerin ismini yerini tutmuş. O zaman bunu da işaretliyoruz. Öğretmenimiz ötekini tavsiye etmişti derken ötekini yine aynı şekilde mesela kitap var diyelim. İki tane kitap var. Ötekini yani diğerini o kitabın yerine kullanmış arkadaşlar. Taşınmadan önce oraya birkaç kez gitmiş derken oraya dedi taşınacağı yer mesela değil mi? Onun yerine kullanmış, işaret yoluyla burada da ne yapmış arkadaşlar? Tutmuş diyoruz. Geldik ikinci etkinliğimize. İkinci etkinliğimiz bayağı uzun arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle biraz yukarıda kalsın. Yaptıkça aşağıya doğru kaydıralım. Aşağıdaki cümlelerde isimlerin yerini belirsizlik yoluyla tutan sözcük varsa tik, yoksa çarpı işareti koyunuz demiş. Bakalım. Söylediklerimin hiçbirini hatırlamıyormuş derken hiçbiri değil mi? Belirsiz, yani hangisi olduğu belli değil burada. Hiçbiri var arkadaşlar. Başka bir işte çalışmak istemiyordu derken burada bir isimden önce kullanıldığı için onu belirtiyor canlar. İsmin yerini tutmuyor. O zaman buna çarpı koyduk. İsmin Belirten sözcükleri, niteleyen sözcükleri de daha önceki dersimizde işlemiştik. Mutlaka onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Oynatma listelerinde konular var. Birkaçını koparıp turşunun içine attım derken birkaçını derken mesela biberlerden birkaçını koparıyorsun, içine atıyorsun. Biber demiyorsun burada. Biberleri attım demiyorsun da mesela birkaçını diyorsun değil mi? Biberlerin yerine kullanıyorsun. Burada ismin yerini tutmuş canlar. Belgisizlik yoluyla ama kaç tane olduğu belli mi? Değil. Bazı evlerin balkonundan sarmaşıklar sarkıyordu derken hangi evler olduğu belli mi? Değil ama burada ev sözcüğü bir isim arkadaşlar. İsimden önce kullanıldığı için burada da yok diyoruz. Ama şöyle deseydi bazılarının balkonundan sarmaşıklar sarkıyordu deseydi evi kullanmasaydı olurdu. Ama ev sözcüğünü kullandığı için ismi belirten bir sözcük olmuş oluyor canlar. Belgisizlik yönüyle belirtmiş oluyor, tamam mı? Belirsizlik yönüyle. Kuşların çoğu ilkbaharda bölgeye akın eder derken çoğu, bak önünde ifade yok. Kuşun yerine kullanmış burada. Burada var o zaman değil mi? Raflardaki kitapların hepsini iki kez okumuş derken kitapların yerini yine ne yapmış? Belgisizlik yönüyle belirtmiş. Belirsizlik yönüyle. Hepsini demiş. Hangileri olduğu belli değil yine. Bavulunda birkaç gömlek ve pantolon vardı. Bakın birkaç ifadesi olur ama önünde isim olmayacak. Bak önünde gömlek ismi var. Burada gömleği belirtmiş bu. Ondan dolayı buna çarpıyı kondurduk çünkü olmaz. Yerini tutmamış, sadece belirtmiş onu, tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Yerini tutuyorsa önünde isim olmaz. Zaten ismin yerini tuttuğu için o sözcük isim kullanılmaz yani orada. Evet. Herkes kaşık yapar ama sapını ortaya getiremez derken herkes yine burada belirsizlik yönüyle ismin yerini tutmuş canlar. Yani herkes dediği kim belli değil. Bu konudaki en önemli şey titiz çalışmaktır demiş arkadaşlar. Burada da yine var arkadaşlar. Şey sözcüğü nedir? Belirsizlik yönüyle yine tutmuştur. Bir kötünün 7 mahalleye zararı vardır derken burada yok. Çünkü hadi bir belirsizlik anlamı katan bir diyelim. Ama burada önünde bir isim var arkadaşlar. Kötü sözcüğü var. Burada ismi belirtmiş. Tamam mı? Ondan dolayı çarpıyı yapıştırdık arkadaşlar buraya. Geldik diğerine. Servislerden bazılarında emniyet kemeri yokmuş derken burada servislerin yerine bazıları ifadesi kullanmış. O zaman burada ismin yerine kullanmış diyoruz canlar. Kimse yoğurdum ekşi demez derken yine burada kimse ifadesi belirsizlik olarak ismin yerini tutmuş canlar. Yaptığınız bir takım planlardan haberim var derken bir takım aslında kullanılabilir belirsiz olarak ama arkadaşlar burada bir takım plan demiş. Yani planı belirtmiş burada.
Planın yerine kullanılmamış. Evet, ondan dolayı çarpıyı yapıştırıyoruz. Çünkü ismin yerinde kullanılmamış, ismi belirtmiş. Tamam mı? Oyunculardan biri final bölümünde rol almayacak derken, biri derken yine burada da ismin yerini belirsizlik yönüyle ne yapmış arkadaşlar? Tutan bir sözcük var. Oyuncunun yerine kullanılmış çünkü, değil mi? Evet canlar, bu etkinliğimizi de bu şekilde tamamladık. Bitti mi etkinliğimiz? Bitmedi. Devam ediyoruz. Dediğim gibi önce durduruyorsun, kendini çözüyorsun. Ardından benimle beraber kontrol ediyorsun ki bu şekilde çok daha iyi öğreneceğinden eminim. Aşağıdaki cümlelerde isimlerin yerini soru yoluyla tutan sözcükler bulunanları işaretleyin. Burada da şuna dikkat ediyorduk. Soru sözcüğünden sonra bir isim gelmeyecek. Tamam mı? Gezegenlerden hangisi güneşe daha yakın derken, burada hangisi derken gezegenlerin yerine kullanılmış arkadaşlar. O zaman buna tiki attık. Bu ilacı kaç gün kullanmamız gerekiyor derken, bak kaç sözcüğünden sonra gün ismi kullanmış. Burada ismi soruyla belirtmiş. İsmin yerini tutmamış yani. Tamam mı? O zaman bunu işaretlemiyoruz. Penguenler nasıl iklimlerde yaşamaya uygundur? Yine aynı şekilde iklim sözcüğü gelmiş nasıldan sonra. Burada da ismi nitelemiş arkadaşlar. O zaman burada da olmayacak. Araziyi kaça satmayı düşünüyorsun derken kaça burada var arkadaşlar, soru yoluyla belirtmiş bir miktarını paranın yerine kullanmış diyebiliriz. Kaça dediği şey ne? Para değil mi buradaki? Evet. Ne kadara yani? Gitar kursuna dün niçin gelmediniz derken burada da yine yok arkadaşlar. Yolculuğa kimler arabayla devam etmek istiyor? Kimler? Yine burada bir ismin yerine kullanılmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu da var burada. Gözlüğü olmadan tahtadaki yazıyı nasıl okuyormuş derken burada da olmaz arkadaşlar. Geldik hikayenizi hangi olaydan ilham alarak yazdınız derken hangi sözcüğü olabilirdi ama burada olay sözcüğü bir isimdir. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada ismi belirtti. İsmin yerini tutmadı bak. Tamam mı? Emekli olunca nerede yaşayacaksınız? Nerede dediği bir ismin yerini tutar. İstanbul, Ankara, değil mi? Fethiye. Yani bunları söyleyebiliriz. Mersin mesela. Değil mi? Bizim burada da yaşayabilirler. Nerede yaşayacaksınız derken yine arkadaşlar ismin yerini burada soru yoluyla tutmuş canlar, tamam mı? Taze fasulyeye kaç kaşık salça koydun derken kaşık sözcüğünü ne yapmış arkadaşlar burada? Belirtmiş. O zaman burada yok canlar. Bursa'dan sonra nereye gitmeyi düşünüyorsunuz derken İstanbul, Ankara, İzmir değil mi? Burada ne olacak arkadaşlar? Bir yerin ismin yerini kullanmış. Soru yoluyla ismin yerini tutmuş.
Ödül kazanan yarışmacının adı ne? Burada yine aynı şekilde ismin yerini soru yoluyla tutmuş arkadaşlar. Ali diyeceksin mesela. Ali'nin yerini tutmuş o zaman burada değil mi? O zaman burada mesela soruyu çıkarıp yerine bir isim koyalım. Ödül kazanan yarışmacının adı Ali'dir. Bak ismin yerini tutmuş. Veli'dir, Ahmet'tir, Ayşe'dir değil mi? Geldik bir sonraki etkinliğimize. Bakın arkadaşlar bunlar birazcık sizi zorlayacak konular ama dikkatli izlerseniz, dikkat ederseniz yapabilirsiniz. Bakalım geldik. Aşağıdaki cümlelerde isimlerin yerini tutan sözcüklerin türlerini bularak uygun kutucuğu işaretleyiniz demiş. Bulalım. Çocuklar en çok kimi örnek almaktadır derken, kimi derken arkadaşlar ne yapmış burada? İsmin yerini soru yoluyla tutmuş değil mi? Buna dikkat ediyoruz. İkincisine bakalım. Önemli numaraları buraya not etmiş derken arkadaşlar buraya, burada isimlerin yerini işaret yoluyla tutmuş. Buraya not etmiş diyor değil mi? Evet, burada da o zaman hemen ikincisini işaretledik. 3. Tembele iş buyur, sana akıl öğretsin derken arkadaşlar sana, burada da ne yapmış arkadaşlar? İsimlerin, kişi isimlerinin yerini tutmuş değil mi burada? Sana dediği şey nedir arkadaşlar? Sana bir kişinin isminin yerine kullanmış. Seyircilerin birçoğu filmi beğendiğini söyledi. Birçoğu arkadaşlar nedir? Bir belirsizlik anlamı var değil mi? Yani kimler olduğu belli mi bunların? Değil. O zaman ne diyoruz arkadaşlar buna? İsimlerin yerini belirsizlik yoluyla tutmuştur canlar. Endişelenme, onları hemen ütülerim derken burada da onları dedi kıyafetlerin yerine kullanmış değil mi? O zaman isimlerin yerini işaret yoluyla ne yapmış arkadaşlar? Tutmuştur diyoruz. Bizi her gün aramayı unutma demiş. Burada bizi sözcüğü nedir arkadaşlar? Kişi isimlerinin yerine kullanmıştır. Hemen ilk maddemizi işaretledik. 7. Yanımıza ne almamız gerekiyormuş? Burada da yine bir soru var değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Hemen karşısındakini işaretleyelim. Soru anlamı yönüyle tutmuş değil mi? İsimlerin yerini soru yoluyla tutmuş. Devam. Kimsenin gitmek isteyeceğini sanmam. Kimse dedi arkadaşlar. Belli mi? Değil. O zaman isimlerin yerini ne yapmış arkadaşlar? Belirsizlik yönüyle tutmuştur canlar. Dün o çok mutluydu. Sınavda birinci olmuş derken o bir insanın, kişinin yerine değil mi? Kişi isimlerinin yerini tutmuş. Yani Ali mesela, Veli yerine kullanabiliriz. Çok kullandım değil mi Ali Veli'yi? Evet. Murtaza ismi koyabilirsin yerine. Tamam. Şu en sevdiği yağlı boya tablosuydu derken şu tabloyu gösteriyor değil mi? O zaman ne olacak? İsimlerin yerini işaret yoluyla tutmuş. Öğretmenlerin hepsi övgüyle bahsetti diyor. Hepsi. Hepsi. Hangisi? Hepsi. Ya o zaman ne oldu?
Net olarak kimin olduğu belli mi? Değil. Hepsi dediği için arkadaşlar belirsizlik yönüyle tutmuş burada. Broşürdeki evlerden hangisini beğendiniz? Hangisini? Bak soru yoluyla değil mi? Çatlanarak soru yoluyla da işaretledik. İşimiz bitti mi? Bitmedi canlar. Konumuzu anladık. Hemen kitabımızı elimize alıyoruz. İkinci fasikülümüzü açtık. Konumuzu işledik bir kere daha buradan. Tekrarımızı yaptık, okuduk. Videomuzu izledikten sonra. Sonra hemen ardından konu testimi 4'ü çözüyoruz canlar. Ardından hemen genel değerlendirme 3'ü de çözüyoruz. Ve bu konuyu harika bir şekilde öğreniyoruz. İşte bu kadar. Ben sana güveniyorum. Harika bir şekilde öğrendiğini düşünüyorum. Sen de kendine güven ve başarılı ol. Evet canlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıfınızdaki arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.